GAZİMAĞUSA Belediyesi ile İstanbul Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs İTÜ KKTC Eğitim Araştırma Yerleşkeleri ile daha önceden almış olduğumuz bir meclis kararıyla işbirliği protokolü çerçevesinde bugün eğitim amaçlı bundan sonraki çalışmalarda yapacağımız birlikte çalışmaların bir protokolünü imzalamak için Sayın Hocamı bugün burada misafir ediyoruz. Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Cumali Kınacı Bey'i belediyemizde görmekten mutlu olduğumu hemen söylemek isterim. Eğitim tabii ki çok çok önemli. Turistik bir ülke olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde son 10 yıllardan beridir artık bir yüksek öğrenim ülkesi olarak da şeklini almıştır ve her geçen gün üniversitelerimizin büyüyerek gelişmesi ve kaliteyi de düşürmeden gelişmesi hem ülke adına hem şehrimiz adına çok değerlidir. Dolayısıyla şehrimizde bu hizmetlerinizden dolayı ben burada teşekkür etmek isterim. Bundan sonraki çalışmalarımızda bünyemizde bulunan Mağusa Gelişim Akademisi'ndeki özellikle robotik kodlama laboratuvarı, bilişim teknoloji laboratuvarı sizlerin de katkılarıyla, hocalarımızın desteğiyle eğitime katkı koyacağına inanıyoruz.
Gösterdiğiniz yakın ilgiden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Biz üniversite olarak burada bulunma amacımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişmesine katkıda bulunmak. Bu doğrultuda da özellikle hem eğitim öğretim kalitesini belli bir seviyede tutmak, aynı zamanda buradaki bilim ve teknolojinin gelişmesine de katkıda bulunmak, problemlerin çözümüne yine katkıda bulunmak gibi görevlerimiz var. Bu görevler doğrultusunda şimdiye kadar bir takım faaliyetlerde bulunduk. Bundan sonra da daha da artarak bu faaliyetleri devam ettireceğiz. Özellikle içinde bulunduğumuz Gazimağusa yerleşkesinin inşaatı başlamak üzere 2023'te buralar daha da canlanacak ve daha fazla öğrenci gelecek. Ve buranın hem eğitim kalitesinin yükselmesine hem de ekonomik canlanmasına katkıda bulunacak. Bundan dolayı mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bizim özellikle Gazimağusa Belediyesi ile ilişkilerimizde Sayın Başkanımız her zaman yardımcı oldular, destek oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten örnek bir işbirliği oldu bu dönemde. Biz de Bunun karşılığını vermek, şu anda borçlu durumdayız. Bu iyi niyetine karşı bizim de bu borcu ödememiz gerekiyor. Bununla ilgili de bir takım projelerimiz var. İnşallah 2023'te bunları yaşayarak göreceğiz. Bu protokolün konusu Gazimağusa Akademisi ile işbirliği. Özellikle robotik kodlama ve bilişim alanında akademideki olanaklardan öğrencilerimizin yararlanması, bizlerin de buraya katkıda bulunmak, eğitim öğretim kadrosuyla katkıda bulunmak temel amacımız. Şu anda bilgisayar mühendisliği bölümü açılmış durumda bizde ve şu anda ikinci sınıf okunuyor. Bir hazırlığı burada okudular. Birinci ve ikinci sınıfı şu anda İstanbul'da okuyorlar. Ama buradaki binalarımız biter bitmez hemen buraya öğrencileri getireceğiz. Dolayısıyla burada aynı zamanda bir araştırmacı grup oluşacak. Ve buranın özellikle yazılımda, robotik kodlamada dışarıya ihraç eden bir ülke olmasına katkıda bulunmak istiyoruz. Yani bizim temel hedefimiz burada teknolojinin geliştirilmesi ve bu gelişen teknolojinin ihraç edilerek ülke ekonomisine katkıda bulunması. Temel amacımız o. Biz bir ticari bir kuruluş değiliz. Zaten milletler arası anlaşmayla kurulan bir kurumuz. Bizim masrafımız da Türkiye Cumhuriyeti tarafından karşılanacak. Bu konuda milletler arası anlaşmada, kuruluş kanununda maddeler var. Orada, kuruluş kanununda yazıyor zaten hangi amaçlarla kurulduğumuz. Bize düşen görev de o amaçları yerine getirmek. Bundan sonra çok daha canlanacağını düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Tamamdır. Teşekkürler.